Let me take you for a ride, for a ride.
Merhaba arkadaşlar, bu videomda hareketli arka plan nasıl yapılır onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi hareket ediyor, mouse'unu izliyor. Çeşitli şeyler var böyle arka plan. Programın ismi Wallpaper Engine. Şimdi bunu nereden indiriyoruz onu göstereceğim ben size. Buraya Wallpaper Engine full indir yazıyorsunuz ve en üsttekine girin. Full programları indirdim. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şunlar değil. Bunlar indirme linkleri. 4.5 GB falan boyutu. Bunlar eski sürüm. Çalışmıyor. Şu en alttakini öneririm. Şunu. Direkt buradan indirebiliyorsunuz. Bunlar biraz sıkıntılı olabilir. Drive sıkıntılı. Turbobit hep sıkıntılı zaten, çok yavaş. En iyisi bu. Buraya tıklıyorsunuz Download'a ve o indirmeye başlıyor. Ben de IDM olduğu için IDM'den indirmeye çalışacak. İptal edeceğim. İndirdim ben. Başlamadan kapatalım. Neyse, buradan indiriyorsunuz. Daha sonra bir tane zip dosyası geliyor. Onu arşivden çıkartıyorsunuz. Şöyle iki tane dosya oluyor. Klasör oluyor. Kapatalım. Buradakiler programın içinde olmayan şu şekilde hareketli arka planları. Bunları böyle klasör ayıkla deyip böyle çıkartıyorsunuz. Şöyle şeyler geliyor. Şimdi bunları boş verin. Önemli olan ilk önce bu. Birkaç tane dosya burada olmayabilir siz ilk açtığınızda. O yüzden installer'a tıklayacaksınız. Kuracaksınız programı. Bunun içine kuruyor bunu. Daha sonra kendisi açılıyor zaten. Açılmazsa da Launcher Exe var. Buna basıyorsunuz. Programı açıyorsunuz. Şimdi programı açınca şöyle bir şey geliyor karşınıza. Şu şekilde böyle bir şey geliyor. İstediğinizi seçebilirsiniz buradan. Mesela ben bunu yaparsam böyle olur. Sonra tekrar geliyorum programa. Birçok şeyler var burada. Burada bir tane oyun var mesela. Üzerine tıklarsanız zıplar ve ses çıkar. Sonra mouse'u izliyor. Hızlanıyor falan. Böyle güzel bir oyun var. Ama dikkat edin. GPU'nuzu bayağı bir yiyecektir. Böyle büyük oyun gibi şeyler. Mesela bakalım ne kadar yiyormuş. Şu an %23'ünü bu arka plan yiyor. Ona göre dikkat edin.
Sonra diyelim buradakileri beğenmediniz. İçinde olan pack'ten, indirdiğiniz klasörün içinde olan pack'ten şurada. Bunlardan birini yapabilirsiniz. Şöyle girip mesela ne varmış burada? Burada preview var. Buradan bakabilirsiniz nasıl bir şey olduğunu. Böyle bir şeymiş. Bunları böyle klasör ayıklı yapıyorsunuz. Böyle klasör ayıklı yapıyorsunuz. İşte böyle klasör ayıklı yapıyorsunuz falan. Daha sonra programın içinde duvar kağıdını aça geliyorsunuz ve çevrim dışı duvar kağıdı aç animasyonlu olanı tıklıyorsunuz. Buradan onları bulacağız. Workshop Pack, işte buraya çıkartmışız. Mesela bunu deneyeceğim. Bunu veya bunu seçmem yeterli. Ben seçiyorum şunu şu an. Evet, buymuş. Bayrak gibi bir şey böyle sallanıyor. Şimdi başka bir tane açalım mesela. Şöyle mesela bu neymiş? HTML açıyorsunuz. Ha, mouse'u takip ediyor. Kalp şeklinde atıyor. Tıklasam bir şey oluyor mu? Hayır. Bu bayağı güzelmiş aslında. Hoş. Başka ne varmış? Şuna da bakayım. Mouse takip ediyor mu? Evet, mouse'u takip ediyorlar. Şöyle. Bu da güzel. Bir tane daha bakalım. Bu ne? Bu takip etmiyor, bu kendisi animasyonu zaten. Evet, böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu. Seçtim ben bunu. Daha sonra programa geliyorum. Bir tanesine örnek vereceğim. Diğerlerine siz bakabilirsiniz. İşte böyle bunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ortala diyorum, ortaya alıyor falan. Uzat diyorum, böyle yapıyor. Oynatma hızı var. Bunu hızlandırabiliyorsunuz. Ya da yavaşlatabiliyorsunuz böyle. Ya da sesi böyle azaltıp yükseltebiliyorsunuz veya bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. İşte okey dersem şurası rengi değişir. Tekrar bu yaparsam yine aynı şey olur. Falan. Ya da bu ters çevrilir. Bu karakteri de değiştirebiliyorsunuz ama böyle rengi gibi, rengi değişiyor gibi ya da evet, komple değişiyormuş. Sonra arka planı değiştirebiliyorsunuz falan. Sonra kaydet diyorsunuz, oluyor. Veya skoru göster. Mouse'umu takip etmeyi kapattım şu an.
Öyle ayarlar var. Tamam diyorum, çıkıyorum. Animasyonu duraklatmak istiyorsanız bir kere tıklıyorsunuz. İki kere değil, bir kere tıklıyorsunuz. Duraklat diyorsunuz. Böyle duruyor. Tekrar devam et diyorum. Devam ediyor. Ekran görüntüsü al desek. Alıyordur ama nereye aldığını şu an bilmiyorum. Bu şekilde bir program arkadaşlar. Bence gayet güzel. Ben şunu yapmak istiyorum. Bu hoşuma gitti. Neredeydi o? Bu değil. Bu değil, bu değil. Şu. Tamam, ben bunu yapmak istiyorum. Bu takip ediyor falan, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, yararlı olmuştur. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.